Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Bültene başlarken sizlerle paylaşmıştım. Bugün genç bir konuğum olacak ve gençlerin tarımda kalması bizim için önemli. Onlar ne kadar tarıma ağırlık verirlerse o kadar geleceğimiz güven altında olur. Bunu hep söylüyoruz ve Gönen'den geldi. Ben paylaşırken 16 yaşında dedim ama abi dedi ben 17 yaşındayım, 16 değilim. Düzeltelim onu. 17 yaşında gencecik bir kardeşimiz, temiz temiz, pırıl pırıl bir kardeşimiz, genç kardeşimiz sevgili Ahmet Topal bizimle birlikte. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk Taner abim.
Nasılsın?
İyi abim, geldik gördüğün gibi.
Evet, sürekli bizi takip ediyorsun Çiftçi TV'yi.
Evet, sık sık takip ediyorum.
Beni yayınlara da zaten ara ara mesajlarını da paylaşıyorum ve bugün de kısmet İstanbul'a geldin ve yayında ağırladık seni.
Aynen. Aynen. İnşallah uğradık. Aynen öyle.
Ahmet bize biraz kendini anlat. Ne yapıyorsun? Okul devam ediyor mu?
Okul devam ediyor. 12'ye geçtim inşallah. Hedefim ziraat mühendisi olmak. Hayırlısıyla. Daha bilinçli, daha teknolojik tarım yapmak.
Evet. Tarımı seviyorsun anladığım kadarıyla.
Çok seviyorum. Gönülden yapıyorum zaten.
Nereden geliyor bu sevgi Ahmet? Tarıma olan sevgi.
Yani küçükken toprağın içinde büyüdük zaten. Sonra büyüye büyüye toprağa bağımlı olduk. Topraktan kopamıyoruz artık yani. Çok seviyoruz.
Toprak. Ne yapıyorsun mesela Ahmet? Bize Gönen'de mi yoksa oranın köyünde mi yaşıyorsunuz?
Köyünde, Keçeler köyünde yaşıyorum.
Keçeler köyünde, tamam.
Aynen.
Bize bir gününü anlatır mısın Ahmet?
Ben sabah kalkıyorum.
Sabah kalkıyorsun, neler yapıyorsun?
İlk önce 6'da kalkıyorum. Yine saatine göre değişiyor. Ondan sonra hayvanlarımıza bakıyoruz. Elemanlarla beraber. Ondan sonra tarlanın durumuna göre ilaç atılacak tarlalar varsa, gübrelenecek tarlalar varsa onlara bakıyoruz. Çeltin durumuna göre şu an çeltikte biz ilaçlamasını yaptık.
Evet.
Gübresini de attık ve buraya geldik.
Evet, yani işleri bitirdim öyle geldim diyorsun.
<laughs> Yani bir kısmını bitirdik, bir kısmı daha bekliyor. Çünkü hepsini aynı anda ekemiyoruz çeltiğin. Aralarında 10 gün falan oluyor. 15-20 gün. Onları günü gelenleri ilacını atıyoruz. Gübresini atıyoruz. Sonra burada geldik. Ondan sonra böyle buradayız.
Peki Ahmet, şimdi ilacı atıyoruz dedin, gübreyi atıyoruz dedin de bu sene ilaç fiyatları, gübre fiyatları çok pahalı.
Evet. Gerçekten aşırı aldı başını gitti yani.
Nasıl?
Biz de inanamadık. Ben bir %100 arttı yani. Aşırı artış bir gösterdi. Bu sefer bizim şu an mallarımız da daha satamadık. Daha aynen.
Onu soracağım birazdan sana Ahmet.
Çoğu üreticilerimiz elinde mal var.
Evet.
Ondan dolayı mesela gübre fiyatları %100'den de fazlasını arttı. Biz mesela ilk başta taban gübresi deniyor, çeltik ekilmeden toprağa atılıyor.
Evet.
O şeker gübre attık. Mesela şeker gübre en ucuz gübre oluyor işlerinde.
Mesela ne kadar ton hesabı mı ya da çuval hesabı mı alıyorsunuz?
Ton hesabı, çuval hesabı alıyoruz biz.
Evet.
Mesela biz bir çuvalı yaklaşık 120 liraya aldık. Şu an bir ay sonra yine attık 140 lira.
20 lira birden zamlandı.
20 lira bir ayda 20 lira bir artış gösterdi.
Yani bizim malımız o kadar artış göstermiyor. Gübre fiyatları aldı başını gidiyor yani.
Peki diğer gübrelerde durum nasıl?
Mesela o en ucuz gübre.
Şimdi bu en ucuz gübreden bahset.
Mesela üre gübre çoğu üreticiler mısırlara olsun, daha azotlu gübre, daha büyüsünler, daha gelişsinler diye üre atılıyor. O mesela 220 lira o civarlarda bir çuval gübre.
Bir çuvalı.
Geçen yıl 100 liraydı. Yani bizim malımız da mesela 5 lirayken çeltik 10 lira olması lazım ki biz onun içinden para kazanalım.
Peki kaç para oldu çeltik?
Şu an çeltik çok kötü piyasalar yani.
3.750 ile 4 falandı değil mi?
Ya aynen ilk başta öyleydi ama şu an 3.800 oldu.
Yanlış bilmiyorsam.
Yani harmanda mesela bizim çeltiğimiz 4,5 liraya kadar çıktı. Şu an 3800 liraya kadar alıyor. Yani en fazla 3800 lira alıyor. Onun üstü bir rakam yok yani.
En fazla 3800. Bir de Gönen baldosu da meşhurdur değil mi?
Gönen baldosu meşhur. Gönen baldosu diğer en pahalı o. Mesela bizim ektiğimiz Osmancık türü olduğu için onun biraz fiyatı düşük oluyor.
Evet. Evet.
O bile mesela müthiş, yanlış hatırlamıyorsam 7 civarına kadar çıktı. Şu an 5,5 lira 6 lira civarında geziyor fiyatlar.
Satabiliyor musunuz peki Ahmet? Alıcı var mı?
Şu an yok yani, çok kötü fiyatlar.
Niye almıyorlar peki?
Bizim sebep ne?
Sebep ne? Yani ne diyor tüccar size?
Tüccar ne diyor? Yani şu an pandemi olduğu süre olduğu için her yer kapandı, restoranlar kapandı.
Evet.
Bu sefer tüketim azaldı. Onun için mallarımız da elimizde kaldı. Bir de ithalat çok yaptılar.
Evet.
İthalat yapınca o da çok etkiledi. Elimizde duruyor. Hayırlısı Allah'a dua ediyoruz başka.
Evet, elimizde duruyor dedin. Bayağı var sanıyorum değil mi Ahmet?
Var ya, var aynen.
Evet. Peki Ahmet, şimdi gübreyi anlattın, ilacı da kısmen anlattın.
Evet. Evet.
Bir de işin mazot ayağı var.
İşte o da var. O da var.
Akaryakıt kısmı var.
O da var.
O nasıl? Orada nasıl bir zorlama yaşanıyor?
Yani o da mesela çok artış, müthiş artışa geçti. Dediğim gibi. Yani mesela denizde yatları daha yarı yarıya yapıyorlar. Bize o yarı yarı yapacaklar. Onlara daha fazla yapacaklar. Onlar
Ahmet peki destek alabiliyor musunuz siz?
destek alıyoruz ama destekler kurtarmıyor.
Peki yetiyor mu size?
Kurtarmıyor Taner abi.
Mesela deniliyor ki hep yarısını biz veriyoruz çiftçiye desteğin, işte gübre mazot desteği birlikte veriliyor. Bu sizin mesela örnek veriyorum, sizin ekim yaptığınız alana tahmini bir rakam söylersen ne kadar harcama yapıyorsunuz, ne kadar destek alıyorsunuz?
Mesela ben sana geçen yıldan örnek vereyim.
Lütfen, evet.
Bir yanlış hesaplama olmadıysa biz geçen yıl icarımla beraber 1,5 milyar dönüm başına masraf oluyor.
Bir dönüme 1500 lira.
1500 lira.
Evet.
Yani bu da önümüzdeki yıl daha hesabını çıkarmadık. Çünkü daha bitmediği için harman.
Evet.
Çok bir artış oldu. Yani çok fazla fiyatlar ama
Peki ne kadar destek aldınız? Mesela bir dönüme 1500 lira masraf yapmışsınız. İcar yani kiralama bedeli de dahil. Peki size bunun aşağı yukarı yarısı yani 750 lirası destek verildi mi yoksa çok mu altında?
çok da altında.
Çok daha altında destek aldık.
Evet.
Evet.
Çok da altında yani Mesela benim gibi genç arkadaşlar kaç kişi var acaba köyde benim gibi uğraşan?
Tam da onu soracağım. Şimdi Ahmet sen bize güzel güzel anlatıyorsun. Birazdan diğer ürünleri de soracağım. Çünkü Gönen evet çeltiğiyle meşhur ama diğer ürünler de hayvancılık da yine yapılıyor.
Tabii. Aynen.
Onları da soracağım ama şimdi sen genç bir kardeşimizsin.
Evet.
Daha yolun çok başındasın ama tarıma ilgi duyuyorsun, seviyorsun tarımı.
Tabii ki.
Peki bu maliyetler, bu gelirin düşmesi, ürünün satılamaması seni korkutmuyor mu? Yani bu işten soğutmuyor mu seni?
Ben korkmuyorum açıkçası. Neden biliyor musun Taner abi? Şimdi dünya her geçen gün nüfus büyüyor.
Neden abicim? Evet.
Bu toprak bütünlüğü aynı dünyada düşünürsek. Ama bu insanlar yani taşıyacak hali yok. Bir şey yiyecekler yani çeltik pirinç yiyecekler, ne buğday yiyecekler, ekmek olacak. Bunların hepsi birbirine bağlı.
Evet.
Bu sefer çoğalınca tarım çok önemli bir konuma gelecek. Şu an insanlar önemini anlayamayabilir ama yani şu an ileriki yıllarda çok da artacağını düşünüyorum yani.
Diyorsun ki ne olursa olsun evet maliyetlerimiz artıyor, yeri geliyor para kazanamıyoruz, zarar ediyoruz ama buna rağmen ben tarıma devam edeceğim diyorsun.
Evet. Evet. Oluyor, evet oluyor yani. İnşallah Allah'ın izniyle.
Peki senin yaşıtların seninle aynı mı düşünüyor? Sizin köyünüzdeki yaşıtlarından bahsediyorum.
Yani çok var.
Var mı senin gibi yapanlar?
Var. Onlar da benim gibi seviyorlar, çalışıyorlar.
Çok güzel.
Yani öyle.
Yani onlar da o zaman tarımda devam edecekler.
Evet, devam edecekler diye düşünüyorum inşallah.
Evet.
Yani devletimiz yani dört bir kolunla gençlere sarılması gerekiyor. Toprak köyde kalması lazım üreticilerimiz, gençlerimizin.
Şunu düşündün mü Ahmet? Mesela güzel bir noktaya getirdin. Dedin ki gençlerimize devletin destek olması gerekiyor.
Evet, çok lazım.
Genç bir kardeşimizsin. Hayallerin var tabii ki.
Tabii ki.
Onları da soracağım sana. Aklına şu geldi mi? Ya ben burada yaşıyorum. Burası küçücük köy. Ne işim var benim burada? Toplarım bavulumu. Doğruca giderim büyük şehire. Okurum da hem de hayatımı orada idame ederim.
Vallahi hiç öyle yok.
Böyle bir şey düşündün mü?
Yani düşünsem bile mesela Çanakkale, bize Çanakkale daha yakın. Ya Çanakkale, Bursa inşallah. Orada ziraat mühendisi olmayı düşünüyorum Allah nasip ederse.
Evet.
Yani ben hiç köyde hatta benim diyorum ben her hafta gider gelirim. İşler başlayınca muhakkak hocalardan bir şekilde izin alırım. Kaçarım yine buraya işlerimi.
Biraz okulu kaytarıyorsun galiba işte.
Yok, okula kaytarmıyorum da. Yani seviyorum köy işlerini.
Evet.
İnşallah hedeflerim büyük. Allah nasip ederse ülkeme, vatanıma, milletime çok daha katma değer katmak istiyorum. Daha çok ürünler elde etmemi istiyorum.
Evet, onları soracağım Ahmet. Onlar dursun, onları sona saklıyorum ama şimdi tabii mutlaka bu işi yaparken babalarından veya işte abilerinden, amcalarından da tecrübelerini öğreniyorsun.
Evet. Evet. Tabii ki.
Onlar ne söylüyor? Mesela büyüklerini görüyorsun yaşadığın ilçede, köyde yine aynı şekilde zorluklarla mücadele ediyorlar.
Evet.
Onlar şu an hangi sıkıntılarla mücadele etmek durumunda? Bir de ne anlatıyorlar sana?
Yani mesela onlar destekliyorlar beni.
Evet.
Arkamdalar. Ama mesela diğer tanıdıklar şeyler hep bir ön yargı var. Oku, Kaç buradan, git buradan. Öyle bir yargı var. Yani genel olarak konuşursak gençlere karşı.
Evet.
Bu sefer çünkü onlar da zorlu görüyor. Para kazanılmıyor. Kasabaya gidin diyorlar. Ama kasabada geçinmek de zor. Bu organik zaten hiçbir organik şey yok. Her şey çok kalabalık insanlar. Ben mesela İstanbul'a geliyorum. Taner abi emin ol, iki hafta kalıyorum böyle daraltı görüyor içimi.
Mesela dünden beri geziyorsun İstanbul'u, beğendin mi?
Yani İstanbul'a her gün gelirim İstanbul'a. Geçen yıl 2 hafta kaldım en fazla. Daraltı geldi içime. Yani bir hafta en maksimum bir hafta sıkılmayarak kalmak en mantıklısı.
Ahmet, köyün nasıl? Bize biraz yaşadığın yeri de anlatır mısın?
Köyüm
Yani ortam nasıl, yeşillik, doğa nasıl? Bize biraz paylaşır mısın?
çok çok güzel, açık hava. Yani köyde hayat muhteşem. Her şey doğal gerçekten. Yani hiçbir kimyasal yok. Yani çok temiz hava. Yani on numara yer.
Yani bahçeden domatesi koparıyorsun, annemizin pişirdiği ekmekleri, yumurtalayı alıyorsun.
Tabii ki. Yumurt gidiyorum. Tabii ki. Aynen aynen, çok güzel bir yani köy hayatı çok güzel.
Vallahi Ahmet, bizi şimdi böyle özendiriyorsun, iştahlandırıyorsun.
Taner abi beklerim ya. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi değerli izleyiciler, sevgili Ahmet beni hep çağırıyor. Abi her zaman gel. Biliyorum tabii ki bütün değerli dostlarımız da bizi davet ediyorlar köylerine, yaşadıkları yerlere.
İnşallah.
Gönül tabii ki bütün davetlere icabet etmek istiyor ama bazen elde olmayan koşullar.
Evet, aynen olmuyor abi.
Bizim de hayatımız burada ama.
İnşallah tatil olduğum bir süre beklerim yani sürece.
İnşallah diyelim. Şimdi Ahmet, biraz dedik ya maliyetler artıyor.
Evet.
Bununla devam edelim istiyorum. Şimdi çeltiği anlattın. Bu sene bir kuraklık tehlikesi var.
Evet, kuraklık tehlikesi var.
Çeltik de su isteyen bir ürün. Su olmazsa çeltik olmaz.
Evet, evet. Aynen.
Bunu nasıl halledeceksiniz?
Şu an bizim Gönen Barajımız kışın gerçekten korkuttu bizi. Baraj boş dediler. Aralık, Ekim aylarında. Çok sıkıntı olacak önümüzdeki yıl dediler. Ama Allah izin verdi. Yağmur yağdırdı. Şu an barajlarımızda bir sıkıntı gözükmüyor.
Evet.
Ama Ankara tarafları, Eskişehir tarafları gerçekten yani kuraklık çok yüksek diyorlar. Buğdaylar yanan insanlar var. Gerçekten çok zor bir durum. Sen bütün yıl emek et, sonra böyle duruma karşılaş. Gerçekten üzücü bir durum. Allah herkesin kolaylık yardımcısı olsun.
Evet, bu kuraklık meselesi bayağı sıkıntı yaşatıyor çiftçiye.
Evet.
Peki sizin bölgenizde şimdi çeltiğin dışında buğday da var, arpa da var sanıyorum.
Buğday da var, arpa da var.
Orada durum nasıldı? Mesela bu sene arpada ve buğdayda çok ciddi sıkıntı yaşanacak. Rekolte düşecek.
Evet, evet, çok düşük.
Sizin orada tarlalarda durum nasıl?
Bizim tarlalar şu an yani kuraklık gözükmüyor. Yani kurak oldu, olgunlaştı.
Evet.
Ama yine verimler aşırı yüksek değil yani.
Mesela ne kadar alınır tahmini dönüme, bir rakam verebilir misin bize?
Allah şimdi 300'e 400 yani maksimum çok çok iyi olursa 500 kiloya kadar çıkıyor.
500 kiloya kadar çıkıyor.
Ve yani bakmana göre hava şartları hiç belli olmuyor. Yarın bakıyorsun iyi gidiyor, yarın bakıyorsun bir şey oldu, Allah korusun dolu oluyor. Yani her şey karşılaşabiliyor insan.
Evet, doğa olayları sonuçta bilemezsiniz.
Doğa olayları bilemez.
Ama Doğru.
Biz mücadelemizi yapacağız, sonra Allah'a bırakacağız.
Doğru, doğru söylüyorsun. Mücadeleye devam.
Aynen, mücadeleye devam.
Şimdi Ahmet, mesajlara da bakıyorum. Mesela bak bir izleyicimiz demiş ki bu yaşında bizi çiftçiyi temsil ettiğin için çok teşekkür ederiz demiş sana. Geleceğin inşallah Tarım Bakanı olursun demiş. Bilmiyorum Ahmet, böyle bir hedefin var mı işin siyaset kısmı?
İnşallah, inşallah. Ya ben çok siyasete girmeyi düşünüyorum ama belki olur. Bir kısmet bakalım. Hayırlısı Allah nasıl görürse öyle nasip etsin.
Evet. Mesela bir başka izleyicimiz demiş ki 220 demiş bir torba üre, 3 gün sonra 230, 5 gün sonra 235, tarlaya atılan gübre çaya atılan şekeri geçti demiş bir başka izleyicimiz.
Ya çok güzel söylemiş.
Değil mi?
Gerçekten çok çok mu güzel söylemiş.
Evet, durumu özetlemiş ki zaten Ahmet de bize anlattı.
Evet.
Yani geçen yıl 100 liraya aldığım şey, geçen hafta 100 liraya aldığımız bir hafta sonra 120'ye 130'a 140'a pardon düzeltelim.
Aynen 127 140 aldık. Bir ay sonra bir
Bir ay sonra ve bakın kısa bir zaman dilimi içerisinde. Şimdi Ahmet, sizin oralarda tabii başka neler yetiştiriliyor Gönen'de?
Başka yani çoğunlukla çeltik.
Çeltik, hep ağırlıklı çeltik değil mi?
Yoğunlukla. Ağırlıklı çeltik ama aynen.
Böyle sebze meyveye yönelim var mı bunların dışında?
Birkaç sera var.
Evet.
Mesela bizim Gönen'de jeotermal sera kuruluyor şu an.
Evet.
Onlar da gerçekten güzel. Bizim bir de kaplıca şehri zaten bizim Gönen.
Senin de böyle bir düşüncen var mı? Gönen kaplıcaları tabii meşhurdur.
Aynen meşhur. Yani sera inşallah olur. İlerleyen süreçte Allah nasip ederse.
Şu an diyorsun abi önce bir tarımı halledeyim, sebzeye de sonra.
Aynen.
Bu arada bu ilaçlama sanıyorum sizin çeltik tarlalarınızda yapılan.
Aynen biz kendi tarlalarımızda yaptırdık bir ilaçlamayı.
Peki Ahmet, hazır drone ilaçlama demişken teknolojiyi nasıl buluyorsun?
Evet.
Sence iyi mi, olmalı mı yoksa teknoloji tarıma zarar mı verir? Ne düşünüyorsun sen?
Teknoloji daima verimli işler yapmamıza katkı sağlar. Büyük verimli katkı sağlar. Artık tarım teknoloji olacak bir iş. Yani karı düzenle olacak bir iş değil. Çünkü maliyetler aldı başına gidiyor. Biz ne yapmak istiyoruz? En az masrafla en çok verimi elde ederek iyi kazanç devletimize, milletimize daha katma değer yaratarak üretim yapmak istiyoruz.
Mesela bu tarla sanıyorum sizin çeltik tarlanız.
Evet, bizim kendi tarlamız.
Ne kadar zamanda ilaçlandı?
Mesela bunun 20 litre alıyor, 20 kilo ilaç alıyor.
Evet.
Ondan sonra bunu 20 dönüm yer atıyor. O yaklaşık 20 dakika, 15-20 dakikada atıyor yani. Çok rahatlık.
Peki bu işi eski yöntem yani traktörle yapmaya kalksanız ne kadar sürerdi?
Yani yaklaşık 1,5-2 saat diyeyim sana.
1,5-2 saat sürerdi.
Aynen tamam.
Sana yani 15-20 dakikada bütün işlemi...
Çok çok rahatlık. Yani hem ilaç tasarrufu, büyük tasarruf sağlıyor. Hem tarlamız ezilmiyor. Mahsul kaybı olmuyor. Yani her şeyden artı üstüne artı.
Evet. Bir de tarlanın her noktasını ilaçlayabiliyorsunuz değil mi?
Her noktasını ilaçlıyor. Yani çok güzel bir sistem. Teknoloji gün gelecek biz telefonu traktörlerimizi elimizle yöneteceğiz, tarlaya götüreceğiz yani. O da yakın yani. Çok bir uzak değil. Çünkü bu daha 2 yıl oldu yaygınlaşa yavaş yavaş.
Evet.
Bu yıl biraz daha yaygınlaştı. Seneye her yerde tarlalar drone göreceğiz yani artık. O seviye ilerliyor yani.
Var mı sizin dışınızda bu sistemi kullanan Gönen'de?
Gönen'de kullanılıyor. Bayağı, bu yıl bayağı artış var kullanılmada.
Evet.
Gerçekten güzel bir sistem. Yani tüm üreticilerimiz Denemesini tavsiye ederim. Yani bazıları ön yargı der, ya bu da nasıl atar, nasıl olur, olacak iş mi falan gibiler. Yani deneyin, görün. Bazı, evet, çok güzel, faydalı yani.
Gerçekten faydalı. Evet. Ahmet, mesela Gönül Gül Gönül yazmış bize. Yeşil Gönen'den selamlar demiş.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Evet. Drone'dan bahset demiş Mustafa Kuru sanıyorum bir başka izleyicimiz ki anlattık zaten.
<laughs> Anlattık aynen.
Hayranlarında yazmaya başladılar Ahmet.
Evet, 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 evet. Ya yazıyorlar, Allah razı olsun.
Şimdi biraz hayvancılığı da konuşalım istiyorum Ahmet. Besicimiz, yetiştiricimiz zor zamanlar geçiriyor.
Evet, zor, gerçekten zor.
Gerek işte etle uğraşan, gerek <clears throat> süt hayvancılığıyla uğraşanlar hakikaten zorluk geçiriyor.
Aynen. Zor, gerçekten zor.
Sizin oralarda durum nasıl? Çünkü Gönen'de çok büyük süt fabrikaları da var.
Evet, fabrikalar var.
Önemli bir üretim merkezi.
Zaten Gönen kuzusuyla meşhur, etiyle meşhur, o da var.
Doğru. Bir de öyle bir özelliği var.
Gönen cennet yani. Küçük ama her şey Gönen'den geliyor İstanbul'a, tüm Türkiye yayılıyor.
Evet. Peki hayvancılığın durumu nasıl Gönen'de? Yani hayvancılıkla uğraşanlar emeklerinin karşılığını alabiliyor mu? Memnunlar mı? Mesela yem fiyatları onları zorluyor mu? Ya da sizde meraya dayalı bir hayvancılık mı var?
Evet.
Nedir Ahmet?
Hayvan, meraya dayalı hayvancılık da var. Kapalı var, dana da var. Ya ondan sonra. Dana mesela şu an maliyette çok yükseldi. Biz mesela bir çuval daha bir ay olmamış diye düşün. Bir ay olmadı ya. 20 gün falan olmuştur, arpa aldık. Birkaç çuval.
Evet.
Yani bir arpa 120 liraydı, sonra 125 lira oldu. Aldı başını gidiyor. Onlar çok arttı. Mesela bir çuval 150 lira 200 liraya kadar dayanıyor fiyatlar. Aşırı pahalı.
Peki hayvanlardan elde ettiğiniz işte süt olur, ne bileyim et olur veya işte canlı satış falan. Burada nasıl piyasa? Satılabiliyor mu? Mesela süt fiyatları ne kadara gidiyor? Bilgin var mı bu konuda?
Tam süt fiyatlarına bir net bilgim yok Taner abi.
Peki. Zorlamayalım o zaman seni. Peki hayvan satışları var mı?
Hayvan satışları var.
Yani piyasa nasıl? Talep var mı yoksa orada da bir durağanlık hakim mi?
Piyasa şu an biraz talep. İşte mesela geçen bir ay önce falan fiyatlar bir yükseldiydi. Şu an biraz daha geri çekildi. Durumlar değişiyor yani. Şimdi restoranlar açılırsa daha bir hareketlenme olacağını ben düşünüyorum. Belki o zaman çeltikler de bir hareketlenme olur ama şu an durgun yani.
Çeltik sanıyorum çok kişide var değil mi sizin bölgenizde?
Şu an yani mesela kime sorsam, hangi üreticiye sorsam adamın elinde yani hiç yoksa 5 ton mal var. Yani herkesin elinde mal var.
Peki Ahmet, şu sizi korkutmuyor mu? Şimdi elinizde ürün var. Diğer üreticinin de elinde çeltikler duruyor ve tekrar ekmeye devam ediyor.
Evet, ediliyor.
Şimdi bu yeni ürünleri de hasat ettiğinde ürün miktarı artacak.
Tabii ki.
Bunları da satamazsam diye bir korku yok mu?
Muhakkak var ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bize üretme umut var.
Umut var diyorsun hep.
Umut her zaman Allah nasıl nasip ederse öyle olacak. Elimizden gelen bir şey yok yani. Biz mücadelemizi vereceğiz. Sonra Allah'a bırakacağız. Allah nasıl hayırlısıysa öyle yapacak.
Evet. Ahmet, traktörle aran nasıl?
Traktörlü alan çok iyi.
Seviyor musun traktör kullanmayı?
Yani çok tabii ki canım, tabii ki ben mesela Ramazan'da olsun, şeyde olsun hiç durmadan traktör değil mesela sahurda değil de iftarda biniyordum sahura kadar.
Kullanıyorsun değil mi traktör?
Sonra geliyordum, sahurumu yapıyordum, sonra dinleniyordum yine aynı şekil.
Sonra Ramazan bitti. Yine bütün gün ya gece gündüz traktör harcadık, sürdük, yerlerimizi hazırladık.
Evet.
Çalışıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah Allah emeklerimizi, tüm üreticilerimizin emeklerini kat kat karşılığını verir.
Çalışıyoruz.
İnşallah.
Kardeşin var mı Ahmet?
Kardeşim yok, abim var.
Abin var.
Abim var, iki tane.
Onlar da seninle aynı mı? Yani Gönen'de mi yaşıyorlar yoksa Gönen dışındalar?
Biri Gönen'de şu an. Biri de şu an İstanbul Cerrahpaşa'da doktor oldu.
Evet, çok güzel.
Mezun oldu, dün mezun oldu. Zaten biz onun için gelmiştik.
Harika.
Ondan sonra. Yani Ali abim mesela, biri Ali, biri Eray abim. İkisini de çok severim.
Evet.
Öz abim gibidir kendileri. Amcam olan öz abim gibi. Çünkü bizim işlerimiz beraber.
Evet.
Çok güzel işler yapıyoruz inşallah. Hedeflerimiz büyük. Hep onlarla istişare ediyoruz. Nasıl geliştirebiliriz? Ne kadar da ileri gidebiliriz? Hep onun istişaresini yapıyoruz, istişaresini. Hedeflerimiz büyük. Yani ülkemize büyük katma değer katarak inşallah.
Evet, onu soralım Ahmet. Madem hedef hedef dedik, şimdi abilerin de farklı alanlarda ama hep birlikte çalışıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, hep birlikte amcamlar, babamlar, hepsi hep beraber.
Amcanlar da yine aynı şekilde. Ya, tam bir aile tarımı yapıyorsunuz.
Aynen, aynen.
Nedir mesela hedefin? Neyi düşlüyorsun? Ya ben örnek veriyorum, bundan işte 10 yıl sonra işte şöyle bir çiftliğim olsun, şu kadar hayvanım olsun ya da şu kadar dönüm arazim olsun, ben ekeyim biçeyim. Kafandan geçenler neler Ahmet?
Kafamda geçenler çok büyük şeyler. Yani Allah nasip etsin yeter ki işlerimiz rast kessin. Çok güzel şeyler başaracağıma inanıyorum. Yani mesela şu an 500-600 dönüm civarında çeltik ekiyoruz. Mesela 10 yıl sonra belki 10.000 dönüm yer olur yani. Allah nasip ederse inşallah.
Evet.
Yani bilinçli bir şekilde teknoloji uyarak iyi ilerleyeceğiz inşallah. Allah izniyle. İnşallah.
Yani yine çeltikte ve hayvancılıkta ilerle.
Aynen, çeltikle hayvancılıkla ilerlemeyi düşünüyoruz Allah izin verdiği sürece.
Peki şöyle bir düşüncem var mı? Çeltiği üretiyorsunuz. Bunu bir işleme tesisinde kurup sonrasında paketleyip piyasaya süreyim. Kendi markamla.
Allah nasip, evet, evet.
Böyle bir düşüncem var mı?
Allah nasip ederse olur ya. İnşallah.
Onu da düşünüyorsun abi.
İnşallah.
Evet. Peki şimdi şöyle mesajlara bakıyorum. Mesela demişler ki fasulyeler ne olur demiş. Hasan Battal yazmış bize. Batar mı bu sene fasulyeciler? Ne dersin Ahmet? Fasulye var mı sizin oralarda?
Fasulye var. Biz kendimiz ekiyoruz. Hem satıyoruz da ama çok kuru fasulye ikisi de oluyor.
Kuru fasulye mi? Taze fasulye mi o? Tamam.
Ya kuru fasulye şu an fiyatlar tam nerelerde bilmiyorum. Yani fasulye de güzel yani bizim toprağımız çok güzel oluyor fasulye.
Fasulye de su isteyen bir ürün değil mi?
Tabii ki evet evet.
7-8 defa sulama yapmanız gerekiyor.
Sulama yapıyoruz. Damlama sistemi yayıyoruz. Ondan sulama yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra öyle yani evet.
Sormuşlar çünkü Ahmet söyler misin fasulyeciler batar mı bu sene demişler.
<laughs> Ya fasulyeciler batmaz ya. Mücadelemizi de yapacağız Allah'ın izniyle ileri gideceğiz.
Peki Ahmet, bu tüccarlarla da görüşüyor musun bu süreci?
Tabii ki.
Mesela onlara ne söylüyorsun? Bazen mesela örnek veriyorum işte çeltiği dedin ki 3800 liraya falan şu an alıyorlar.
Aynen.
Diyor musun ya abi bu olmaz 4000, 4500'den böyle pazarlıklara giriyor musun?
Ben tabii girmez miyim Taner abi? Ben çünkü maliyetler çok ilerledi. Yani biz mesela depodaki çeltik şu an maliyeti çok, yani karı çok düştü. Çünkü maliyetler aşırı yükseldi.
Evet.
Maliyetler düştü. Yani bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun.
Evet.
Yapacak bir şey yok şu an.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Peki senin gibi gençlere tavsiyen nedir Ahmet? Şimdi şu çünkü çok giriyorum araya ama şimdi birçok kişi göç ediyor.
Benim gibi gençler, evet. Yok yok estağfurullah.
Bunu hepimiz görüyoruz.
Evet görüyoruz.
Kalmıyor köyünde yaş veya doğduğu büyüdüğü yerleri terk ediyor. Bir de şöyle bir sosyal mesele var. Evlenmek istiyor, evlenemiyor. Elbette senin de ileride yuva kurmak gibi bir düşüncen de vardır.
İnşallah. Tabii ki. Tabii ki.
Onlara tavsiyen nedir?
Onlara tavsiyem yani mücadelesini versinler, çalışsınlar. Hiçbir zaman hedeflerine vazgeçmesinler. Zaten hedefsiz bir insan kanatsız kuşa benzer. Yani her zaman hedefimiz olması lazım.
Evet.
Onu Allah da yardım ettiği sürece bu hayatta başaramayacağımız hiçbir şey yok. Yani ben ona inanırım yani.
Çok güzel söyledin. Hedefsiz bir insan kanatsız bir kuşa benzer.
Tabii ki kanatsız kuşa benzer.
Rüzgar nereye savurursa oraya gider, değil mi?
Oraya gider, rotasını bir tutturamaz.
Doğru.
Onun için hedefimiz her zaman olması lazım.
Çok güzel söyledin Ahmet. Valla aslında senin gibi gençlerimizi gördükçe ben mutlu oluyorum. Çünkü yıllardır bu işin içindeyim. Yıllardır da tarım gazeteciliği yapıyorum.
Evet.
Ve hep böyle bir tarımdan kaçış var. Ve maalesef ki kırsaldaki yaş ortalaması da büyüyor. Artık 50'nin üzerinde ve yarın öbür gün bu insanlar da o işi yapmayınca siz gençlere kalacak.
Tabii ki. Yapmayacak. Tabii ki.
Tabii gençler de bu işin içine girmezse o zaman kim üretecek, biz ne yiyeceğiz, değil mi?
Yani sonra dışa bağımlı kalacağız.
Çok doğru.
Sonra ithalat, ithalat, ithalat. Dediğim gibi nüfuslar her zaman yükseliyor. Dünya büyüyor. Bu sefer mesela Rusya olsun, Amerika olsun, diğer ülkeler onlar nüfus olduğu yükselince onlar ancak kendine yetebilecek kadar üretim sağlayacak. Bu sefer onlar bize vermeyecek. Biz onun için dört ele sarılıp kendimize yetmeliyiz. Kendi dengemizi kurmalıyız.
Evet. Mesela bu anlattığın konu çok önemli. Zira Rusya dedi ki ben buğdayı bu yıl önce kendi vatandaşıma, ha kalırsa gümrük vergilerini de arttırarak satacağım dedi.
Evet.
Şimdi yarın öbür gün Rusya bize buğday satmazsa, biliyorsun biz en çok buğdayı Rusya'dan alıyoruz, Ukrayna'dan alıyoruz.
Evet, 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 evet.
Böyle bir Kazakistan'dan buğday alıyoruz. Bu ülkeler bize buğday tedarik ediyor. Onlar vermezse biz nereden bulacağız? Ne yiyeceğiz?
Zaten dünya bizi sevmiyor yani.
Evet, bir de Türkiye'ye bir bakış açısı var.
Aynen, aynen, aynen.
Hep bizim topraklarımızda gözleri var.
Aynen öyle.
Peki Ahmet, şunu da soralım sana. Şimdi biliyorsun gençlere yönelik bazı projeler var. Önce genç çiftçi hibe destekleri vardı.
Evet.
Şimdi uzman eller projesine döndü.
Evet.
Zaman zaman başka destekler oluyor. Tabii senin de yaşın 18'e geldiğinde sanıyorum sen de başvuracaksın.
Evet. İnşallah.
Ne dersin, bu destekler sence yeterli mi? Yoksa farklı farklı destekler de hayata geçirilmeli mi sence?
Yani çok daha farklı, çok daha mesela şu an desteğin belki 5 katını versinler ki gençler toplu köyde kalsın. Üretim daha çok artırsın. Bu yani maliyetlerle bu üretim çok zorlanıyor yani gün geçtikçe
Evet. O yüzden diyorsun gençlere yönelik de farklı adımların atılması.
Evet yani. Tabii ki.
Mesela destekler, hala ödenmeyen destekler var.
Evet.
İşte süt destekleri olsun, buzağı destekleri olsun. Bir de mesela bizde ürün fiyatları geç açıklanıyor. İşte çeltik hasadı bitiyor ya da başlıyor da veya işte birçok üretici satıyor ürününü, ondan sonra fiyat açıklanıyor.
Evet. Aynen.
Burada sence nasıl bir düzenleme yapılmalı? Ne istiyorsun mesela?
Burada mesela onlar açıkladığı fiyatlar maliyetler karşısında çok komik fiyatlar kalıyor yani. Onlar
Yani sizi tüccara mı muhtaç ediyorlar bir anlamda?
muhakkak tabii ki onlar yani maliyetlerle arasındaki fiyat, açıkladığı fiyatlar çok düşük fiyatlar yani.
Evet.
Mesela daha çok fiyat açıklasın, bize devletimizi satalım. Daha iyi olsun. Tabii ki yani. Öyle düşünüyorum.
Bu böyle daha iyi olur diyorsun.
Evet.
Peki Ahmet, seni dinlemek o kadar keyifli ki, zira dedim ya, çok doğalsın zaten. Benim en çok sevdiğim kısmı da bu.
Evet. Evet.
Olduğu gibi ve aylardır tanırım seni.
Evet, ben de seni Taner abi. Yaklaşık bir yıldan beri konuşuyoruz.
Kısmet de zaten bugün. Ve seninle de güzel şeyler olacağına ben inanıyorum. Onu çünkü gözlerinden okuyorum.
Allah nasip ederse inşallah. İnşallah abi.
Tertemiz, pırıl pırıl, gencecik bir kardeşimizsin.
Evet.
Son cümlelerim varsa onları da alalım. Sonra seninle olan sohbeti burada noktalayalım.
Buradan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Tarım bir ülkenin direğidir, geleceğidir. Onun için dört elimizi sarılarak üretim yapmalıyız. Yani benim bu cümlem çok hoşuma gider. Her zaman söylerim bunu. Tarım bir ülkenin direğidir, geleceğidir. Sonuna kadar üretim. Hatta sosyal medya hesabımda profilde de yazar.
Evet. Sen orada da videolar paylaşıyorsun değil mi?
Yani çok... Yani bu, evet biraz sosyal medyada kanalım var, YouTube kanalım. Orada genç tarım isteyen bakabilir. Orada çok şu an aktif olamıyorum ama ilerleyen süreçte aktif olacağım inşallah. Oradan beni takip edebilirler inşallah.
Evet. Bu yaptığın çalışmaları işte tarlada, bağda, bahçede olsun, nerede olursa tarıma dair her şeyi de oradan paylaşıyorsun.
Öyle. Aynen. Aynen, aynen. Mesela yakında drone'la çekim yaptık. Onları yayınlayacağım inşallah.
Evet.
Öyle ya. Ya çalışıyoruz inşallah. Allah hedeflerimize bir gün nasip eder bize. O konuma getirir inşallah.
Ne güzel. Ahmet, iyi ki geldin. İyi ki böylesine bir yola baş koymuşsun ve bu yolda ilerliyorsun.
Evet.
Seni yetiştiren annenin babanın ellerinden öpüyoruz. Çünkü senin gibi böyle değerli gençlere hele ki şu dönemde o kadar çok ihtiyacımız var ki.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü ülkenin geleceği sizlersiniz, tarımın geleceği de sizlersiniz ve sen birçok yaşıtına örnek oluyorsun şu an.
Evet. Tabii ki.
Ki binlerce kişi şu an ekranların başında seni izliyor.
Evet.
Ki mesajlarıyla da destek olanlar var aynı şekilde.
Sağ olsunlar. Teşekkürler herkese.
Pırıl pırıl tertemiz bir kardeşimizsin. Ne diyelim, Rabbim hep seninle olsun inşallah, bütün hedeflerine ulaşacaksın diyorum.
Amin inşallah abi. Valla sizin de kalbinize göre versin. Allah ömür boyu mutluluklar nasip etsin inşallah size.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet. Ayağına sağlık. Buradan annene babana bir şeyler söylemek ister misin?
Tüm çiftçi.
Ve amcaların bak küsmesinler, sonra gidersin.
Selamlar, sevgiler. <laughs>
Vallahi derler o kadar konuştun Ahmet.
Buradan tüm Gönen'e, Yeşilgören'e, Keçiler Mahallesi'nin tüm komşularıma, tanıdıklarıma selamlar, sevgiler. Tüm üretici dostlara da selamlar, sevgiler, saygılar.
Heh, şimdi oldu.
İnşallah.
Unutursam vallahi almazlar Ahmet, ona göre bak.
Aynen, olmaz. <laughs> Aynen.
<laughs> Peki.
Teşekkür ediyorum Ahmet.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Çiftçi TV ekibine bol başarılar inşallah. Allah yolunu uzun açık etsin. Allah her şeyi kalbinize göre versin inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar, gencecik bir kardeşimiz pırıl pırıl, tertemiz, yolun daha çok başında ve tarıma gönül vermiş, hayvancılığa gönül vermiş. Tek bir amacı var: bu ülke topraklarına değer katmak, bu ülkeye ekonomik girdi sağlamak ve tarım yolunda ilerlemek istiyor. Yolu hep açık olsun diyelim çünkü böyle gençlerimize hakikaten ihtiyacımız var. Çok fazla ihtiyacımız var. Özellikle Ahmet gibi genç kardeşlerimize diyelim.